Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan arenadayız arkadaşlar. Turlu ölüm modundayız. Bakalım bu sefer takıma ilk defa ben hariç iki tane daha Türk geldi.
Silah lazım.
Türk kardeşlerimizle beraber karşıdaki takımı yapma be. Tam da artistçe bir laf söyleyecektim. Ömer kardeşim al işte bizim 3 numarada bayıldı. Çok sıkıntı ya. Uy!
Ne oluyor lan? He?
Lan nasıl oldu bu? Lan oğlum. Yapma ya. M24 almış, M24 kullanıyor adam. Kardeşim burada da keskin kullanılmaz ki. Ben şimdi keskin alsam ben de vururum seni. Yakın temas için geldik buraya. Güvendiğimiz takıma M24 ile vurdular arkadaşlar. Oo, bitiriyor. Sanki gelip biri kurtaracak mıydı? Yapma be. Adamlar 1-0 öne geçti. <clears throat> Arkadaşlar, arkadaşlar kendinize gelin. Şu tiplere bak, adam kırmızı paltoyla gelmiş. Kardeşim. Ulan M24'lü. Senin arkana bir dolaşabilsem var ya, ben seni çok kötü yapacağım da. Abi bismillah, adam hemen bayıldı ya.
Yardım edin.
Yardım nasıl edeyim sana kardeşim? Oyun başlar başlamaz bayıldım lan.
Yardım edin. Düşman konumu bulundu.
Yes be. Uy! Çok iyi oynadım orada be. Harbiden iyi oynadım. Baydırman. Baydırman'ı vurduk.
Silah lazım.
Arkadaşlar stresten konuşamadım ama harbiden stres.
Silah lazım.
Bu kadar strese değdi yani. Takım kendinize gelin lan. Oğlum karşıdaki takımı ezebiliriz ha. Hadi bakalım. Ben bunların arkasından bir dolaştığım zaman bunlar hiçbir şey yapamaz. Al bakayım sana bombayı. Sol taraftan gelecek.
Yes. Spiderman. Lan oğlum sen nereden geldin?
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Yapma be. Hiç bunun sesini bile almadım. Bitirdim mi acaba onu? <clears throat> Bitirebildiysem iyidir. Adamsın. Al onu, al onu. Ha, tamam. Hadi oğlum hadi. Lan oğlum bu adam sol tarafta pusuyor. Herkesi vuruyor ya. Yapma işte ya. Vay pusucuya bak ya. Adamın gram sesini almadım ya. Kardeşler, kardeşler kendinize gelin. Çıkar şu gözlüğü, önünü göremiyorsun kardeşim. Ömer. Of of.
Silah lazım.
Silah lazım. Elinde silah yok mu kardeşim? Lan şuraya geçerken beni vurmayın. Aga. Şu sol taraftan bir açık verin de sizi bir düşürelim ya. Vay. İnşallah şu sağ tarafa biri geçmemiştir. Çok sessiz oldu şu an. Bu kadar sessizlik sıkıntı. Lan oğlum çok vurdum. Oğlum onun hiç canı yok ya. Adamın hiç canı yok. Kardeşim nasıl düşmüyorsun? Arkadaşlar hadi bir 2-2 yapın ya. Vay vektöre bak.
Check my mark.
Vektör sen nasıl bir silahsın kardeşim, onu nasıl düşüremiyorsun ya?
Check my mark.
Aga 2-2 yapamazsak sıkıntı. Bizim Ömer. <clears throat> Lan bunlar nasıl öldü? Oyun bölgesine düştü. Abi 2-2 oldu. Ömer nerede Ömer? Ömer'den hayır gelmez zaten. Ömer AFK çıkmış. Lan Ömer, bizim takımı bitiren sensin ha.
Silah lazım.
Sana silah vereceğim kardeşim. Şunları bir yen de. O hemen sol tarafa geçiyor kral. Ulan kendime bomba attım gibi geliyor ama kanka düşme ha. Sakın bombama düşme. Vicdan azabı çekerim sonra. <clears throat> Nerede bunlar?
Tamam. Baygını mı vurdum? Aa, gördüm birini. Tamam. Oha, ne oluyor lan? Biz yeniyoruz ha. 3-2. Abi inancın işte neyse arkadaşlar yani öyle. Cümlenin sonunu siz getirin. İnanmak yeter. Kendinize güvenin. Gördünüz mü?
Need a gun.
Orada 1 vs 2'yi bir attım, takım alevlendi direkt. Gelin bakalım, gelin gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun kardeşler. Ay, a. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Abi arenada niye pusarsın ya? <clears throat> Hadi bakalım, ben size güveniyorum. Adamsın. Oy. SKS ile oynuyor lan adam sanki. Nerede? Pusuyor herhalde kardeşim. Arenada rank mı kasıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Hadi be, yapabilirsin kardeşim. Yapabilirsin.
Check my mark.
Lan adam 1 vs 2 atıyormuş bir de. Bizim 3 numaranın canı az. Atar bu pusucular. Oyun oraya. Hadi. Lan nereye pusu? Ha. Gram ses kasmıyor adam. Vay be. Güzel maçtı ama ha. İlk başta yeniliyorduk baya yani. AFK MAFK. Baksana bizim Ömer Taha'ya. Ömer gözlükleri çıkar kardeşim. Palto falan. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.